Ha, bize sordukları ayetler Mehdi'ye de bakan ayetler. Evet. Hani Allah peygamberlerden kesin bir misak almıştı, şeytandan Allah'a sığınır. Allah bütün peygamberleri galibelada daha zer alemindeyken topluyor. Andolsun diyor Cenab-ı Allah, yemin ediyor size kitap ve hikmetten verip sonra size bir beraberinizdekini doğrulayan bir elçi, bir Mehdi geldiğinde ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız demişti. Ki bunu ikrar ettiniz ve bu ağır yükümü aldınız mı diyor Allah. Onlar peygamberler, onlar de diyorlar ki ikrar ettik demişlerdi. Öyleyse şahit olun, ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım demişti diyor Cenab-ı Allah. Yine bu ayeti vurgulayan bir başka bir ayet. Hani otuz üçe yetmiş yedi. Hani biz peygamberlerden kesin sözlerini almıştık senden. Kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa ve Hazreti Meryem oğlu Mesih İsa'dan. Biz onlardan bir sepassalam söz almıştık. Ne diyorlar? Ya Rabbi diyorlar, bir elçi, bir Mehdi geldiğinde biz ona yardım edeceğiz. Peygamberimizden de söz alınmış.
İnşallah.
Şimdi Hazreti İsa aleyhisselam bu sözü yerine getirecek. Nasıl yapacak? Mehdi'ye yardımcı olarak.
İnşallah.
İnşallah.